Arkadaşlar merhaba. Bu akşamki son videomu çekeceğim. Yine birkaç hisseden bahsedeceğim. Toplu bir <clears throat> yorum olacak. Benim takip ettiğim bir endeks var. Söylemiştim size. O endeksteki hisselerden birkaçı, sat konumunda olan hisselerden birkaçı. Bunlardan bir tanesi Kardemir A. Güzel bir yerde saatlikte. Sarı Kral'da güzel bir yerde. Saatlik VTO şu anda burada. Yani dip seviyelerinde buralarda bir alış pozisyonu kullanabilir ama dediğim gibi Sarı Kral sat seviyesinde. Günlükte baktığımız zaman günlükte bir kesişim olmuş ama tekrar sata dönmüş. <clears throat> Takip edilebilir. Logaritmik grafiği aldığımızda ise bir minör trend kırılımı söz konusu. Bakın şuradan çektiğimde sağa uzatıyorum ve bir minör trend kırılımımız var günlükte. Trendi kırmış, şu an yatay pozisyonda. Endekse göre hareket edecek. Bu arada bence endeks de yani kullandığım sisteme göre ala geçmiş durumda arkadaşlar. <clears throat> Mavilime göre de hissenin Kardemir A hissesinin 5.97 23 üzerine atması lazım. 5.97 23 üzerine attığında hisse iyi bir yola girecektir. Zaten bakın burada da attığında çok iyi yerlere girmiş. Mavilim Kardemir A'da iyi çalışmış. Mavilim indikatörünü Kıvanç Hoca yazmıştı. Ve TradingView'de de var. Onu da olmadı eklerim. Yani TradingView'den de bu şekilde günlükte takip edebilirsiniz. Ben de ara ara video çekiyorum. Yani günlük VTO, mavilim indikatörü, bunlar önemli indikatörler. Kullanın arkadaşlar. Bakın burada sata geçmiş. Şu anda al pozisyonu yok. Zaten hisse satta 5.97-23 üzeri kapanışta değerlendirilebilir. 5.97-23 üzeri günlük kapanış arkadaşlar. Kardemir D'ye bakmak istiyorum. Mavilimde yukarıda hala arkadaşlar. Günlük pozisyonda. Günlük VTO'ya bakacağım. Günlük VTO ala geçmiş durumda ama her an sata dönebilir. Takip ettiğim kayıtlı grafiğime bakacağım hemen. Burada da hala zaten satta. Hisse ala dönmemiş durumda. Oldukça primli. Kardemir'de 1,5 yılda %257 kar getirmiş. Getiri oranı bu. Ve biliyorsunuz yani endeksin en hacimli hisselerinden Kardemir'de. Türk Traktör arkadaşlar. Ben onu da çok seviyorum. Ttrak.
Yani müthiş primlendi. Yani bakın sistem harika çalışmış. Yani biraz sabırlı olunsa çok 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 iyi. Bakın yani paralar, çok iyi paralar kazanılabilir arkadaşlar. Şu anda satta günlük bakacağım. Mavilim desteğini söyleyeceğim size. Günlük VTO'da geçmiş ama hala yüksek bana göre. Zaten mavilim desteğiyle eğer hissedeyseniz 173 lira 32 kuruş altı kapanışlarda günlükte stop olmakta fayda var. Alım yerinde değil. Petun'la ilgili bir uyarı yapmak istiyorum. Eğer elinizde Petun varsa benim takip ettiğim sisteme göre Petun bugün itibariyle sata geçti. Dikkatli olmanıza fayda var. Tekrar bir alış olursa yine yazacağım. VTO'ya bakayım saatlikte. Saatlik VTO da buralarda. Yani biraz daha primlenmesini de bekleyebilirsiniz. Elinizde varsa saatlik VTO'yu takip edip, çünkü diplerde yani biraz daha yukarıya atak yapabilir. Yani şuralarda mesela atak yaptı, sata geçti, satabilirsiniz. Ya da şurada atak yaptı, yine sata geçti. Buralarda satabilirsiniz. Çünkü sistem satta ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Pkart, plastik kart biliyorsunuz, bu da önemli bir hisse. Onunla da ilgili uyarımı yapayım. Elinizde varsa. Plastik kart oldukça primlendi zaten şu bölgede arkadaşlar, bakın. Sistem ala geçti. Sonra neredeyse sat konumuna geçerken döndü ve şu anda kritik bir noktada. Eğer sistem sata geçerse size dönüş sağlarım. Plastik kartın günlük grafiğine bakmak istiyorum. VTO yukarılarda. Ben mavilimine bakmak istiyorum. Evet, mavilim 15-19. Buralara kadar inebilir mi? Yani çok farklı bir şey olması gerekiyor inebilmesi için. Bir de takip ettiğim hisselerden bir tane daha gübre. Ben bu gübrenin günlüğüne baktığımızda 65 lira civarı bir mavilim desteği var gübrede. Saatlik pozisyona göre ben takip ediyorum. Yani sarı kralın kullandığım algoritmanın ala geçmesini bekliyorum. Şu an hala satta. Çok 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 iyi bir prim yaptı biliyorsunuz. Zaten geçtiğimiz yılın en fazla kazandıran hissesiydi. Son 1,5 yılda %1428, yani 14 kat falan kazandırmış. Mükemmel işler yaptı gübre fabrikaları. Bu primin devam edeceğini düşünüyorum ben. Çünkü güzel bir konumda şu anda bana göre. Ama yani güzel bir konumda dediğim takip edilebilir bir konumda. Onu diyorum. Ara ara bu hisselerle ilgili takip ettiğim, kendi endeksimi oluşturup takip ettiğim hisselerle ilgili sizlere videolar paylaşacağım. Son olarak X30Y vade grafiğine bakacağım arkadaşlar. Birazdan onunla ilgili de size şey yapacağım. Video çekeceğim. Hoşça kalın.